Kova burcunu tek cümleyle anlatmak. Şeklin hepsini yapar, içeriğin hiçbirini yapamaz, boş insanlardı benim tanıdıklarım hep. Umursamaz. Kötü kalecidir. Lafı uzatmaktır çünkü tek kelime ile anlatılabilirler. Zekiler. Yakın kız arkadaşlarımın çoğu kova burcudur, severim kova burcu kadınlarını, spesifik özelliklerine hakim olmasam da yay kadını, kova kadını uyumu diye bir şey olduğuna inanıyorum doğrusu. Bir anda geri dönüşü olmaksızın insanları hayatlarından çıkarabilirler. İkizlerle başa çıkabilen tek burçtur. Kaynağı var mı bu yazdıklarınızın diye soracak kişilerdir gülümseme. Titiz, düzen, tertip hastası, pimpirikli. 22 Ocak 19 Şubat tarihleri ve arasında doğanlar Kova burcuna dahil olmaktadırlar. Dengesiz, kararsız, hüngür hüngür ağlarken 10 dakika sonra kahkahalarla gülebilir, milletin söküğünü yamamaya bayılır, neşeli, fingirdek, cana yakın ve çok çekici, her an depresyona girebilir, eleştiriye asla gelemez.